Gökhan. Bu ne Gökhan? Gökhan bu ne Gökhan? Gökhan!
Arkadaşlar videoyu beğendiniz bu arada.
Hesap değişti. O sesler ne abi?
Uğurcan oyuna şampiyon gelmiş biliyor musun? İsmi ne?
Vallahi hani ne?
Melissa. Benim eski sevgilimin adı neydi biliyor musun?
Melisa. Neydi abi? Şimdi Melisa yapar.
Aynı ona benziyor biliyor musun? Bak aynı ona benziyor. Arkadan daha çok benziyormuş. Arkadaşlar!
Nasıl?
Nesin sen abi?
Uğurcan şimdi bir sıkıntımız var. İlk önce alabilecek miyim? Bak bu çok büyük sorun. Gelsene abi.
Alırsın abi.
Gelsene.
Abi nereye? Gelir misin? Ne geleyim?
Uğurcan gel.
Tamam abi kızma.
<laughs> Hadi bakayım ilk alabilecek miyim? İlk alabilecek miyim hadi. Chat. Ooo Gökhan havalı montaj. Havalı montajı ver Gökhan. Hazır mısın? Sen bas. Sen bas. Sen bas.
Bastım abi.
Bas.
Benim fotoğrafımı korktular.
Dur.
Abi oyunum açılmadı.
Nerede? Ananı avradını hayır. Sal. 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 Sal.
Hayır alamadım.
Komutan Logar bir cisim.
Başka bir şey çekelim o zaman.
Ne çekelim?
Sakso çekeceksin abi.
İlla.
Kırılırım kolları var. Tutamaz o. Kırılırım. Kürdandan kolları var. Kürdandan yar. Arkadaş.
Ne alacağım lan?
Bir hilla al abi.
Bir al.
Bir hilla akar.
S beş bu videoyu izliyorsan S beş bu videoyu izliyorsan sana ağır konuşacağım. Sen, senin annen pis.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Abi niye bu kadar ağır konuşuyorsun?
Ağır konuşan bir kanalsın.
Ne alaka?
Oy, tam istediğim gibi pikler var oğlum. Uğurcan, Gökhan Yaz, Natalya'ya tek, Melisa'ya tek, Vale'ye tek, Amon'un am erk. Karşıda My Family var, Mahdi. Mahdi.
Onunla bir kışkırtmamız var abi.
Oğlum gel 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 İranlıların bak arkadaşlar maçınıza gelen bütün İranlıların intikamını bu maçtan alacağım. Feeder'ların hepsini. Bu yüzden maçınıza daha fazla İranlı ve feeder gelmemesi için bu videoyu beğenin. Ben beğeniyorum maçı inşallah global İran, İranlı, İranlı bütün feeder'lar düşer. Bas şimdi. <laughs> Oy! Nesin sen?
Abi sen de rahat ol. Bu ölsün ama abi.
Ölsün Uğurcan ama vur Uğurcan vur bir şey yap. Vur vur.
Üstünde öldüm.
İranlı büyücü Ali'ye ne denir?
Ne, ne abi?
Vale. <laughs> Ay bez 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 bez.
Oy.
Ufak bir Karadeniz şakası.
Az önce oradaydık. Adam orada mı?
Gel. Çaldım. Çek bunu.
Çektim onu ben.
Oy süpersin.
Bunaldım ama ha.
Hiç kaçırmıyorum abi ben.
E e Ananız.
Abi ölsün ama ya.
Kanka. Oğlum bu ne böyle görünmez olup kaçıyor. Sokarım böyle çara. Mobile Legends. Böyle çar mı olur ya?
Onunuz.
Sokacağım görünmez yine ya.
Abi şu Melissa'ya gank atalım mı? Nasıl bir şey?
Melisa'ya mı? Atalım bakalım. Melisa Hanım eski sevgilim geliyorum.
Bu ne yapıyor abi?
Ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor bu?
Eller kader Ee, geldi.
Aha.
Melissa ne yapıyor?
Ee, çekti.
Fiske mi atıyor? Lan!
Oy! Bam! Bam! Oh yavaş yavaş eski sevgilime sert sert pompaladım. Bak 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 Uğurcan bak.
Araba gelip bize çarpıyor.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unuttuysanız videoyu beğenmeyi hatırlayın. Tamam mı Uğurcan?
Gel bir tur daha keselim Melissa'yı.
Melissa öldü ki.
Öldü bile abi, haberi yok.
Öldü oğlum, ben gelecekten geliyorum. Gökhan gelecekten görüntüyü ver. Ver gelecekten görüntüyü. Öldü ki. Oo.
Bir anda gel abi.
Oy bir anda oradayım. Sonra bir koyarım. Adam yerde. Şu anda yerde.
Yanıma gel abi.
Ben yanındayım zaten. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Bizimkilere bir şey yapıyorlar ama.
Uğurcan.
Mahdi, Metti.
Oy çok güzelsin.
Çektim Metti'yi.
Bunaldım ama ha.
Çek vur.
Vur bir tane abi. Ben görünmez oldu.
Nerede o?
Gel abi gel, kestik bunu, öldü bu, haberi yok.
Gel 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 gel. Ne yaptı o? Bu ne yapıyor abi?
Lan ne yaptın?
Slow verdim. O ne?
Bak yine içinden geçti.
Aa içine...
Öyle vurma ne olursun.
Bak! Koydum. Hiç sıkıntı yok. O Amon nerede? Amon'a çok sinirlendim hocam.
Bekle abi.
Ultim yok.
Ya sinirlendiysen fiske atalım abi.
Bam bam bam! Koyduk. Ananı ben kaçar.
Abi önüme geç.
Yok oradayım ben orada. Gel reddeymiş. Uğurcan.
<laughs> Abi dedim mi?
Ananı avradını sokacağım FaceTime'ına.
Ya FaceTime'ı nasıl? Apple şimdi var ya senin. Abi küfür ediyorum ama kaliteli ya.
Lan dört kişi attaysa, bir kişi arabadaysa o zaman arabadalar abi gel. Bak arabayı çarpacağım, Melissa çıkacak. Onu onu.
Bam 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 bam. Vur.
Ya beş bin I Q ya.
O da bastı. O da basıyor. Uğurcan. Bu sokarım valesine dur. Oy. Uğurcan bunlar çok vuruyor Uğurcan.
Çektim onu. Milyonu kes.
Süper süper milyon milyon süper. Word oğlum elli gol kaldırdım lan bana. Bir de böyle düşün. Burada bir yerde. Arkada.
Araba geliyor.
Uğurcan. Ananız. Uğurcan. Ay çok iyi. otuz iki.
Çektim arabayı. <laughs> Abi ben ölüyorum bu sefer de. Bir anda bana abi.
Hiç sıkıntı yok. Valeye vur.
Ben yanlış kişi attım.
Oy vur valeye vur. Doğru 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 valeye vur. <laughs>
Ama Uğurcan ya. Uğurcan ama bir şey yap ya. Yeter ya. Bir şey yap ya.
Abi öcümüzü al ya. Hasar yemiyor lan.
Hocam.
Bir öldün sanki abi.
Ama ana.
Ama kanka sokarım var işine. Sokarım var işine kanka. Bu ne kanka ya? Şuradan kolları var. Tutamaz o.
İyi işte yazmış. Gökhan orayı iyi işte yaz. Arkadaşlar. Senin ana koy.
Ya! <laughs> Uğurcan doğru söyle, cenabet misin?
Hayır abi vallahi değilim.
Öylesin öyle.
İzle. Ananı s-
Oy. Uğurcan cevap misin?
Gökhan abi.
<laughs> Gökhan. Oy. Lan.
Oy.
Oy havada giderken bir de.
Bekle abi. Çektim ben, buna haberi yok.
Haberi var sanki. Oy ananı.
Ananı s- Abi.
Ya niye olan bana oluyor, sen oradan çıkabiliyorsun anlamıyorum ki kanka ya. Anlamıyorum ki. Mobile Legends bana garajın mı var lan? Ben gidiyorum ya, Murano yeni çağ oynayacağım.
Ya Murat.
Efendim. Şakaydım Mertcan Bey. Şaka. Uuu, Melisa'ya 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 Melisa'ya. Yedi kere ölmüş.
Öldü öldü. Bir tane vur.
Çok iyi, çok iyi. Süper. Kürdandan kolları var. Tutamaz o. Kırılır.
Ben sana veremedim.
<laughs> Verirsin Uğurcan, hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ananı s- Gökhan abi.
Uy, o nasıl çekiş oğlum? Yavaş lan, adamı öldüreceğiz.
Burada abi. Araba bize geliyor. Abi araba geliyor, gitme. Abi gitme. Abi koruyorum seni. Bak. Ya bunu da çektim.
<laughs> Baba kaçar. Sokarım valizi.
Ya Uğurcan doğru söyle, cenabet misin?
Değilim abi.
Hayır cenabetsin, cenabet.
Değilim abi.
Cenabetsin oğlum.
Değilim abi.
Öylesin.
Bekle ben büyü yapıyorum.
Bir kere Amon'u çek ya.
Abi gel gel hadi gel.
Bir kere lan. Çok bir şey istemiyorum ki. Bir kere çek ya. Bir kere çek ya.
Terbiyesizlik yapma ya.
Görünmez adamı nasıl çekeyim?
Oy.
Ananı.
<laughs> Oy. Arkadan döndüm.
Aha görünmez notayı çektim yanlışlıkla.
Bam. Uğurcan bu çok vuruyor.
Abi ben kaçıyorum.
Beni unuttun. Uğurcan beni almadın. Uğurcan beni al.
Beni almadın Uğurcan. Beni unutuyorsun. Ama Uğurcan beni unutuyorsun orada beni. Ya biz bir takım değil miyiz ama Uğurcan? Biz bir takım değil miyiz ya?
Ben de öldüm abi.
O iki mal ne yapıyorsa. Anam mal. Aslında olan. Hayır değiliz. Arkadaşlar videoyu beğenmediğini beğenin.
O lordu çalmazsam ananı.
Çalacağım.
Çaldın ki. Oy çaldın çaldın.
Çaldım mı abi?
Gökhan, Gökhan yapacağını biliyorsun.
Nasıl çaldım abi?
Ya harikasın Uğurcan, Lord bizden. Lord bizde abi, işte bu ya. İşte bu oğlum, bu Lord'u bak gerçekten alıyorsun sen, biliyor musun?
Gel.
Tamam süper. Oğlum Lord yanlış yerden doğdu oğlum. Biz aldık o Lord'u lan.
Gökhan abi.
Gökhan bizim Lord yap bunu. <laughs> Anasını.
<laughs> Abi kes şunu, ölmeyeyim.
Bak Doç'u gör. Doç'u gördün mü?
Aslan abi. Ananı. Hayır hayır ama hayır. Ama kanka. Hayır ama kanka ya. Sokacağım varisine kanka. Sokacağım varisine ya. Bu ne oğlum ya? Ne suçum var Allah'ım ya. Ne yaptım ben ya? Ben seni iyi mi kulum? Her zaman her gün cuma namazımı kılıyorum ya.
Gör beni abi.
Ben görüyorum, süpersin, işte bu. İşte bu.
Abi şu görsün ya lütfen.
Çektin mi sen onu?
E gel bize görünmez oğlum.
Dur. Bas. Görmüyor görmüyor.
Ananı. Abi gel Amon'u tuttum.
Bam! Oy!
Burada biri var.
He?
Çektim.
E? He?
Yat.
He? He? Yat oğlum aşağıya. Yat oğlum aşağıya. O yavaş yavaş yavaş. Serdar. I am not in danger Serdar. Aa! Aa!
<laughs> Çektim bu arada ben Amon'u.
<laughs> Bir dakika, Natalya'yı gördüm.
Nasıl ulti attın abi? Ananı. Burada abi burada.
Orada kaç. Süper. Devam et.
Attım ulti.
Çek.
Kes abi bunu. Kaçmasın.
Bas. Allah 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 Allah.
Ananı.
Oy arabayı çek.
Arabayı aldı abi.
Uğurcan önde dur, önde dur, önde dur.
Abi.
<laughs> Ben giriyorum Uğurcan. Allah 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 Allah. Tamam Alev şey hiç sıkıntı yok.
Abi ortada kaldım alo.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ortadaysan orta, ortadasındır.
Görünmezlik basayım.
Basma dur. sekiz, yedi. Şimdi. Aa, bam! Oy üç yüz on can. Onun oy! O ne kanka? O ne tek yedim. Bak bak bak.
<laughs>
<laughs>
Kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel
Görmediler, görmediler, görmediler. Hiç sıkıntı yok. Uğurcan direkt fiske at, tamam mı?
Tamam gel.
Bas! Vur! Vur!
Abi bitiriyorum.
Vur! Vur! Bak şu fiskeyi gör!
Bitir.
Savaşım be! Wow! Wow! A B K
Gökhan bunları koyma ya. Gökhan bu hareketleri koyma ya. Gökhan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonucuna geldik. Umarım keyif almış, keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Yarın saat on yedide. Öpüyorum, görüşürüz. Videoyu beğensene.